Bazıları ya son yirmi yirmi beş yıldır biz harekete geçmişken son yirmi yirmi beş yıldır dibe vurduk diyor bunlar. Ne demek istiyor <clears throat> diye karşı çıkabilirler. Yani dış siyasette şuydu buydu, teknik hareketlerde, silahlanmaydı vesaire falan bizim bahsettiğimiz bu değil. Biz bir kültürden bahsediyoruz.
Hı.
Evet.
Türk'ün ruhundan bahsediyoruz.
Evet.
Türk'ün inceliğinden, estetiğinden, davasından bahsediyoruz. Bu bakımdan dibe vurduğumuzu vurguluyoruz. Bu muhakkak.
Evet. O muhakkak ve zaten bütün mevzu da bu yani. Dolayısıyla ne oldu? Ee, Türk bu son yüz yıldan beri idealini kaybetmeye başlayınca ve e, böyle sahte ideallerle de doymayınca ruhu e, artık Türk iyice bozulmaya başladı benim kanaatimce.
Evet.
E, fakat Türk'ün ruhunda sürekli bir fırtına potansiyeli var. Yani hareket potansiyeli var.
Genetik olarak var.
Genetik olarak var Atilla abi. Yani Türk durdurulabilen bir şey değil yani. Sürekli hareket halinde, dinamik halde.
Evet.
Öyle ki işte bakıyorsun her ne kadar hikaye bile olsa e, yani Atsız mesela işte Çin sarayını basan Kürşat'ın hikayesini anlatır. Tamam biz o hikaye kurmaca onu biliyoruz ama bu potansiyelin olduğunu da biliyoruz ama. Türkler bunu yapan bir potansiyelde.
Bunun şeyi yok mu? Tarihi vesikaları falan.
Tarihi vesikalar yok yani.
Bu bir hayali ha, hikaye mi?
E, bir tane tarihi vesikaya dayandırılıyor, onun üstüne kuruyor.
Hmm.
E, öyle bir hikayesi var yani bunun.
Hmm.
Fakat şey hani e, sonuçta hikaye yani. Hani olabilirliği olabilen bir şey.
Evet.
Doğrudan o hikaye işte kırk kişiyle Kürşat Çin sarayını bastı değil de yani işte orada zaman zamanı farklı muhtelif e, vakitlerinde e, Türkler hamle yapmış olabilir.
Hı hı. Evet. Evet.
Çin sarayına, Çinlilere vesaire.
Hı hı. Evet.
E, sonuç aldık, alamadık vesaire vesaire. Tabii çoğunda sonuç alamadık.
Tabii orada neticesiz derler ama en nihayetinde bunlar netice alamasa da hikaye öyle.
Çin
Bunlar netice alamasa da Çin Sultanı şöyle bir durup düşünüyor. Ya bunlar geldi bize bu kadar zarar verdi. Ürküyor, çekiniyor. Bazen başka böyle hareketler neticesinde biz ne yaparız deyip esirleri serbest bırakmış derler.
derler ama tabii işin aslı öyle değil de çok da önemli değil işin doğrusu.
Evet.
Yani mesele o değil zaten.
Burada ruhu görmeliyiz tabii.
Ruhuna bakmalıyız.
Tabii.
Meselenin ruhuna ve e, o hadisenin tarihi seyir içerisindeki meseleyi yansıtan ruha bakmamız lazım.
Tabii şu muhakkak Fahri, Türk'ün ruhunda böyle bir şey olmasa böyle bir hikaye ortaya çıkmaz.
Zaten o yani.
Mesele o.
Ben de onu kastediyorum.
İlla bu vardır yoktur diye böyle sığ bir tartışmaya girmemek lazım.
Yani İnkalarla ilgili böyle bir hikaye anlatılmıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Türklerle ilgili anlatılıyor. Niye İnkalarla ilgili anlatılmıyor?
Evet, biz buradan bunu anlamalıyız tabii.
Çünkü onların ruhunda böyle bir şey yoktu o yüzden.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Ama Türklerin ruhunda olduğu için anlatılıyor. Demek istediğim şu, hani Türk sürekli hareket halinde bir idealin sahibi.
Eyvallah.
Napolyon Bonaparte askerleriyle ilgili e, bir röportajda veya işte bir konuşmada şöyle söylüyor veya yazıyor. Askere ideal vereceksin. Zaten kendisi hani ikinci defa Fransa'ya girişinde e, gelmeden önce